Buradan sağ çıkabileceğini mi sanırsın Ertuğrul? Ben sağ çıkamazsam sen de çıkamazsın. Hem de vazifesini yapamamış beceriksiz bir komutan olarak... ...Hülagühan senin cesedini itlere bile vermez. Ben sandığı aldım. Daha ne vazifem alacak? Senin buraya yalnız sandık için gelmediğini bilmez miyim sanırsın? Ya bütün Anadolu'nun altınları? Bunlar ne olacak? Hülagü Han senden onları da istemedi mi? Sana benim vermek istemediğimi... ...kimse benden zorla alamaz demiştim. Oğlumu pusat gücümle kurtardım ki... Sen de bunu iyi belleyesin diye. Şimdi aklını başına alırsan, sandığı bulduğum gibi altınları da bulurum. Yoksa ne sen buradan sağ çıkabilirsin, ne de altınları bulabilirsin. Ökerler, bırakın pusatları. Buraya Dragos'u da o yüzden çağırdım. Şimdi söyleyesiniz, altınlar kimdedir? Altınlar ne Dragos'tadır, ne de bendedir. Lakin yerlerini bilirim. O vakit söyleyesin altınlar nerededir. Sen bize altınların Ertuğrul Bey'de olduğunu söylemiştin. Ertuğrul'la düşmandık ve altınları onun çaldığını düşünmüştüm. Bu yüzden suçu onun üzerine yüklemek istedim. Amacım hedef şaşırtmaktı. De o vakit nasıl bulacaksın altınları? Sır pahalı mülktür alınacak. Paylaştıkça değerini yitirir. Bu da benim sırrımdır. Orasına sen karışmayasın. Sandığı getirdiğim gibi sana altınları da getireceğim. Lakin bir şartım vardır. Neymiş o şart? Söğüt'le oba beyliğimi geri isterim. Uç beyliğini istemez misin? Sizin vereceğiniz uç beyliğini istemem. Müzik Almam gerektiği vakit dal kavuklukla değil. Tıpkı oğlumu geri aldığım gibi satımın gücüyle almayı bilirim ben. Müzik düşman, akılsız dosttan neyedir? Otağın senindir. Altınlar getirdiğin vakit, Söğüt'ü de alırsın. Artık bey. Alpler. Benimle gelesiniz.